Kahve. Sabahları uyanmamızı sağlayan, sohbetlere eşlik eden o büyülü koku. Ama kahve sadece bir içecek değil, insanlık tarihinin en etkileyici keşiflerinden biri. Rivayete göre her şey Etiyopya'da bir çobanın keçilerini fark etmesiyle başladı. Keçiler kırmızı meyveleri yedikten sonra bir anda enerjik davranmaya başladı. Ve işte o anda kahvenin serüveni başladı. Yüzyıllar boyunca Arap Yarımadası'ndan Osmanlı'ya, oradan da Avrupa'ya yayıldı. Bir dönem yasaklandı çünkü insanları fazla düşündürdüğü söyleniyordu. Ama hiçbir yasak kahvenin enerjisini durduramadı. Bugün kahve dünyanın en çok tüketilen içeceklerinden biri. Beynimize uyarı gönderir, odaklanmamızı sağlar, yorgunluğu azaltır. Bir fincan kahve sadece uykumuzu açmaz, aynı zamanda ruhumuzu da tazeler. Kahve kültürlerin buluşma noktası, fikirlerin doğduğu sessiz bir dost gibidir. Belki de bu yüzden her yudumunda biraz huzur, biraz ilham gizlidir.